Selam arkadaşlar. Orospuların bir türlü çeşidi vardır. Bir türlü çeşidi. Bir tane çeşitlerinden birini anlatacağım size. <laughs>
20 years just for saving some fucker was sneaking behind his back selling I don't need that.
Eğer
Ain't gonna happen to me.
benim dediğim çıkarsa size
I don't need this heat.
kaç ve koştur, ne kadar koşturabilirseniz koşturunuz. Tamam.
That means anybody.
Şimdi hiç gördünüz mü? Instagram'da bir kız. Bu telefon sikti beynimi. Instagram'da bir kız hiç gördünüz mü? Hikayelerinde sürekli lüks restoranlarda yemek paylaşıyor hikayelerinde. Yanında da şarap paylaşıyor. Böyle pahalı bir yemek, pahalı bir şarap sürekli paylaşıyor. Özellikle cuma geceleri, cumartesi geceleri dışarı çıkıyor. Bir de selfie çekiyor tuvalette. Tuvalette selfie çekiyor. Çok güzel bir elbise giydi. Süslü püslü. Öyle çok resmi. Hem seksi hem resmi. Ama hiçbir zaman görmüyorsun kiminandır. Hiçbir zaman görmüyorsun kiminandır. Başka bir kızla mı? Ve herhangi birine hiçbir zaman görmüyorsun. Şimdi sizce nedir bu kız? Size söyleyeyim. Bu kız neredeyse her hafta başka bir erkeği avlar. <laughs> Ya hesapta erkek onu avlar ama tuzağı o kor ve çıkar lüks yerlere. Normalde mağazada ister buluşsun seninle. İlk buluşmadan mağazada buluşmak ister. Neren mağazada buluşmak ister? Çünkü bir, çok rahat gidilir. Metrolar, trenler vardır. Şu mağaza mesela diyelim Türkiye'de Cevahir mağazada. İki, kendini rahat hisseder, kendini güvende hisseder. Bir sürü kameralar, mamaralar. Starbucks, oturup da kahve içersiniz. Ama esas ne için ister mağazada? Çünkü ister senin gücünü denesin. İster denesin sen Para olarak ne kadar güçlüsün. So, der sana, ay ben bir şeye kozmetik bir dükkana gitmem lazım. Biraz makyaj almam lazım. İstersen sen de gel benimle, bir şeyleri alacağım. Tamam mı? Göster göster göster, bunları bunu bunu gösterir. Ve bakıyor, centilmenliğini yapacaksan, çıkarıp ödeyeceksen ona göre sana puanını verecek. Ona göre karar verecek seninle o gece çıkacak mı? E tabii ki sende para vardır, çıkarırsın, ödersin, alırsın ve çıkarsın bununla. Gece de gidersiniz yemeğe restoranta, restorantın yemeklerini çeker, fotoğraflarını ve kendisini tuvalette selfie olarak çeker. Sen de onunla bir fotoğraf isten çekesin ama der daha yeniyiz ya, daha paylaşma. Instagram'a paylaşma, daha yeniyiz. Çok da çok bir ay çıkacaksın onunla. Bir ay senin üstünden sömürecek. Bir ay sonra başkasıyla çıkacak. Maksimum. Maksimum bir ay. Ve bu gibi kadınlar böyle geçinir. Şimdi benim şahsen o orospu var ya sokakta, şu durur ve parasıyla yapar ya o Natasha'larda şeyde pavyonda, ben onlara daha çok saygım vardır bundan. Çünkü onlar en azından işbirliği yaparlar, business yapıyorlar. Diyor sana ki bu benim ekmek paramdır. Ben bunu aileme yollarım. Mesela. Ama bu tarz orospuluk, kullanma orospuluk çok ama çok popülerdir. İnanılmaz derecede popülerdir. Ve birçok kızlar özellikle Balkan bölgelerde, Doğu Avrupa'da, Türkiye dahil bu taktiği çok kullanıyorlar. Ya ve hiçbir zaman senin fotoğrafını hiçbir zaman da paylaşmaz. Hiçbir zaman. Ama bakın o tarz kızların Instagram'larına bakın. Sürekli kendi başlarına, kendi kendilerini çekiyorlar. Sanki hiç arkadaşları yoktur gibisinden. Ve hikayelerinde de lüks lüks yemekler. Yeah. Kıbrıs'ta bu gibi orospular çok var. Aşırı derecede. Anaları babaları kendilerini namussuz zannediyor. So, evet arkadaşlar.
Çoktan Redpill yapmadık. Salak olmayınız. You know what I mean? Take the motherfucking red pill. Peace out.